Şimdi efendim Ankara'da bir bakkal kendisine emanet edilen evin anahtarlarını kopyalayarak o evleri bir bir soymaya başladı. Kamera kayıtlarını izleyen ev sahipleri gözlerine inanamadı. Çünkü dediler ki biz kime güvenmişiz haberimizde.
Güvendiğimiz için anahtarı bırakıyorduk. O yüzden hiç aklımıza gelmemişti. Yaklaşık 10,5 milyar kadar, yani 11 milyar kadar bir kaybım var. 2 tane çeyrek, bir yüzük, bir de 1,5 milyar para.
Mahalle bakkalına güvendiler, soyulup soğana çevrildiler. Emanet bırakılan anahtarlarla hırsızlık yaptığını kameralar inceleyince fark ettiler.
Ankara'nın Sincan ilçesinde bir mahalle bakkalı kendisine emanet edilen ev ve iş yeri anahtarlarını sahiplerinden habersiz kopyaladı. Ardından ev sahipleri evde değilken o sinsi planını hayata geçirdi.
Mahalle sakini Murat Karagöz iki kez soyulan evine güvenlik kamerası taktırınca çok güvendikleri bakkal görüntülere böyle yakalandı.
Yıllardır orada esnaf olan bakkal arkadaşımız evimizdeki bütün altınlarımızı, ziynet eşyalarımızı alıp sıra kalem çektiydi.
Karagöz üçüncü kez evinin soyulduğunu anlayınca tanıdıklarından şüphelendi. Ama kamera kayıtlarını incelediğinde hayatının şokunu yaşadı.
Ben bakkaldan şüphelendim. Polisler bana evimin içinden olduğunu söyledi. Ben 22 yıllık evlilik hayatımda hiçbir şekilde ne eşimden ne çocuklarımdan böyle bir beklentim yok.
Bir diğer mağdur Mürsel Kaymak 6 yıldır aynı mahallede oturuyor. O da bakkalından bir an bile şüphelenmedi. Mağdurlar kayıtlarla birlikte polise gidip hırsız bakkaldan şikayetçi oldu.
Yaklaşık 10,5 milyar kadar, yani 11 milyar kadar bir kaybım var. 2 tane çeyrek, bir yüzük, bir de 1,5 milyar para. Güvendiğimiz için anahtarı bırakıyorduk. O yüzden hiç aklımıza gelmemişti. Ta ki dün akşam o videoları göründükten sonra hani hem şok oldum hem konduramamıştım.
Yakayı ele veren fırsatçı bakkal gözaltına alındı.